Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için en iyi film, Altın Palmiye, en iyi yönetmen, yabancı dilde en iyi film ve en özgün senaryo Oscar'larını silip süpüren Parazit filmini konuşacağız. Ama geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Film fakir bir ailenin tek çocuğunun zengin bir ailenin yanında işe girmesiyle başlıyor. Ardından bakıyorlar ailede kimsenin işi yok. Evdeki çalışanları kovdurup biz bir tezgah yapıp geçelim diyorlar. Ve yabancıymışız gibi davranalım çünkü bir aile olduklarını anlaşılırsa işe alınmazlar. Ardından çok kısa bir sürede bunu yapıyorlar. Herkes işe giriyor tek tek. yirmi yıllık elemanlarını bile tezgahla kovdurtup bir parazit gibi zengin aileden beslenmeye başlıyorlar. Bu film, bu süreç filmde çok kısa tutulmuş. Büyük ihtimal çok fazla uzatmayalım demişler herhalde. Her neyse ardından zengin aile gidiyor. Gece yarısı. Bunlar böyle keyif yapıyor abi böyle. Derken falan eski hizmetçi geliyor. Bir şeyimi unuttum diyor ve bodrum katına iniyor. Ve bir bakıyorlar ki bodrum katında hizmetçinin kocası yaşıyormuş. Ve diyor ki e, ailenin hanımına, beni diyor fakir ailemizin, hizmetçi ailemizin kadınına diyor ki benim kocam hasta, bana bak, kocama bakın diyorlar ve birazcık da para vereyim. Ya yok diyor, ben polisi arayacağım, defol git falan derken ailenin oğlu ve babası geliyor. Ya ne oluyor burada falan derken eski, eski hizmetçi anlıyor bunun şey olduğunu. Aile olduklarını anlıyor ve videoya çekmeye başlıyor. Ardından çok geçmeden kısa bir süre içerisinde o videoları, görüntüleri ellerinden alıyor ailemiz. Ardından bodrum katına iniyor. Zengin aile biz yağmur yağdı geri geldik, kamp iptal diyor. Ve evlerine geri geliyorlar. Ardından e, fakir ailenin annesi geliyor ve bir yemek yapıyor. Rica ediyorlar, bir yemek yapıyor. Ardından geriye kalanlarsa ortada olan abur cuburları falan silip süpürüp evlerine doğru gidiyorlar. Evlerinde bunun zemin katında fakir ailenin evi de. Ee, ve bir görüyorlar ki evi su basmış. Sel olmuş ve evi su basmış. Bunlar böyle ziynet eşyalarını falan toplaya dursun. Bizim zengin ailemiz ne yapıyor biliyor musunuz? Yağan yağmurda çocuğu kamp yapıyor bahçede bir çadırın içinde. Ardından bunun annesi babası da kocaman camlarından yağmurun manzarasını seyrediyor. Yani kısaca anlatılmak istenen, özetlemek gerekirse ne oluyorsa fakire oluyor. Ve zengin de bunu manzara diye seyrediyor. Çok fazla uzatmadan finale geçelim. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ya bu kadar güzel bir film yapmışsınız. Ya böyle saçma bir sona gerek var mı gerçekten de? Her neyse o zaman geçelim arkadaşlar. Filmin sonunda bu e, hasta olan adam geliyor ve Çıkıyor arkadaşlar ve ailenin oğlunu bıçaklıyor, kızını, fakir ailenin oğlunu bıçaklıyor, zengin e, kızı öldürüyor ve arkadaşlar kaçıp gidiyor. Pardon, ölüyor arkadaşlar, pardon, ölüyor. Ardından zengin aile evi boşaltıyor. Fakir aileden geriye kalan oğul ve annesi de tekrar eski kötü evlerine dönüyorlar. Ve film de bir bakıyoruz ki arkadaşlar, bizim fakir ailemizin çocuğu, bunu söylemeyi unutmuşum, çok özür dilerim. Baba da arkadaşlar Bodrum'a iniyor. Bir parazit gibi. Bodrum'a iniyor arkadaşlar. Ve fakir ailemizin çocuğu da zengin olmuş ve evi satın alıyor ve babasını kurtarıyor derken bir bakıyoruz ki arkadaşlar, aslında hepsi bir hayalmiş. Ve asla gerçekleşmeyecek bir hayal. Neden derseniz bu sel oluyor ve bunlar spor salonuna gidiyorlar falan, orada kalıyorlar derken babası diyor ki ben plan yapmadım diyor. Planın neydi baba diyor. Ben plan yapmadım. Çünkü plan yapma hatadır. Plan yaparsan hayat hep o planı alt etmek için elinden geleni yapar diyor. Kullanılan metaforlar ise arkadaşlar, filmin ta en başında fakir ailemizin çocuğunun arkadaşı bir taş getiriyor ve bu taş sana çok uğurlu gelecek diyor ama ne yazık ki filmin sonunda katilimiz bu taşla o çocuğun kafasını yarıyor ve ölüm döşeğine bırakıyor ve bu çocuk ölümden dönüyor. Ardından fakir ailemizin evinin basık olması, zengin ailemizin evinin ise tepede olması sınıf farkına yapılan bir gönderme. Ardından ise olaylar daha da karamsarlaşmaya başladıkça yağmurun yağması da kullanılan klasik bir metafor. Ve son anlatmak istediğim ise arkadaşlar, yani bu filmde diyor ki fakirler de parazit, zenginler de parazit. Çünkü fakirler zenginlerin parasını yiyor, onlardan besleniyor. Zenginler de emeğini, fakirlerin emeğini çalıyor ve fa- zenginler de fakirlerden besleniyor. Yani kısacası fakirler de zenginler de parazit. Yani kısacası bu filmi çekenler de ve biz izleyenler de parazitiz gibi bir anlamda çıkartabiliriz. Her neyse, o zaman sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.